Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Benim ballarım, turtalarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir arkadaşlarım. Bugün dedim ki yargı, ı-ı, nanay çekmeyeceğim analiz videosunu ve yükselen ikizleri olarak güneşim doğdu, baktım ışık güzel, kendimi de süsledim, dedim arkadaşlarım niye mahrum edeyim benden beş on dakikada olsa hasbinihal, öyle miydi? <laughs> Bir muhabbet edelim dedim. Bu arada aile dizisiyle ilgili çok güzel bir video çektim arkadaşlar, izlemiyorsunuz. Gerçekten kalbimi kırıyorsunuz. Ben size böyle mi yapıyorum? Siz ne isteseniz yapıyorum ben. Şu videoyu bir izleyin. Üç tane hastalıktan bahsettim aile dizisindeki. Özellikle Aslan'daki narsizm, borderline, Devin'in kız arkadaşındaki ve annesindeki bipolar bozukluğu anlattım. Belki sizde, belki eşinizde, yörenizde, etrafınızda vardır. Biraz bilinçlenelim. Spoiler versem elden ele yayıyorsunuz. Bilgi veriyorum biraz da lütfen arkadaşlar, bilinç düzeyimiz açıldı. Sizler de destek olun. Sırf bu videonun <laughs> diğer videomun reklamını yapmak için yargı videosu analizi yaptım gibi oldu ama olsun. Şimdi arkadaşlar, Pars Savcı gittikten sonra benim ağzımın tadı kalmadı yargıya karşı. Zaten olayların çetrefilliğini öğrendim. Shorts videosunda bahsettim ama çok izlemediniz. Önünüze düşmedi galiba. Burada da anlatacağım. Pars Savcı ile yapım arasında olan problemlerin hepsini en detayına kadar öğrendim ama hepsini size anlatmayacağım. Biliyorum, her şeyi biliyorum. <laughs> Neyse, daha fazla videomu uzatmadan Yargı'nın son videosuyla ilgili olan yorumlarımı ve bir sonraki bölümde olacak olayları, özellikle Ilgaz Savcımın başına ne tarz dertler geleceğini ve bunun altından kimi çıkacağını ve üç ay sonra finalde olacaklarla ilgili hipotezlerimin altını tıkır tıkır doldurdum ve emin olduğum senaryolar kafamda belirmeye başladı. iki üç ay sonra Haziran'ın ortası gibi final yapacak Yargı. Bence üçüncü sezon olmayacak, olmamasını da gerçekten tavsiye ederim ama daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hayırlı Ramazanlar tekrar ballarım. Umarım iyisinizdir. Bugün son güneşli hava, iki üç gün boyunca yağmur var. Hava durumu nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun benim gibi. En kötü beni açın, güneşiniz doğsun. <laughs> Şimdi son bölümde artık Pars Savcı'nın öldüğü ve yası izledik. Allah'ım ya Rabbim, şimdi ben size olayı anlatayım arkadaşlar. Pars Savcı Mehmet Yılmaz Ak üç aydır yapıma diyormuş ki ben ayrılmak istiyorum, çok yoruldum psikolojik olarak da tükendim. İstemiyorum daha fazla. Bana uygun bir son yazın, beni diziden çıkarttırın. Yapım da diyor ki tamam dur bu hafta, dur bu hafta, he yapıyorlar, he yapıyorlar. üç ay boyunca bu sürüyor ve adam artık en sonunda depremle de birleşince bu tükenmişlik diyor ki benden bu kadar, ben size üç aydır uyarılarda bulundum. Benim için hiçbir şekilde senaryoda değişikliğe gidilip bir son planlanmadı. Ben daha fazla çekmeyeceğim diyor. Ve son istenilen bölümü çekmeden ekibi, yani kimine göre yarı yolda bırakıyor, kimine göre daha önceden verdiği sinyalin sonucunu yaşatıyor. Şimdi ben de şöyle düşünüyorum. İki, ya haklı haksız aramıyorum. Beni de ilgilendirmez. Bana ne? Şimdi adam önceden uyarmış. E dikkate alsanıza.
Yani siz de yola çıkıyorsunuz ama sürekli senaryo da değişiyor, oyuncu kadrosu da değişiyor. Tamam, Pars Savcı mihenk taşlarından birisi yargının ama bu kadar da uyarıyı vermiş. Ondan sonra hala onu duymazdan gelince benim de biraz sinirlerim bozulur. Eee başlarım böyle işe derim. Alırım tacımı giderim yani. <laughs> Bu nereden geldi elimden? Sonra işte böyle gerginlik olunca da bize de Pars Savcı'nın vefat, sonradan yapılan vefat, zaten herkesi gömdükleri gibi gömdüler. Bana geçmedi. Dünkü bölümde Derya Savcı çok iyi oynamış bu arada. Bakın. Derya Savcı'nın en iyi, en duygusunu geçirdiği bölümdü. Bana da konseptten bu sefer duygu geçmedi ve çok fazla ağlamaya falan artık dayanamıyorum ben ya. Of, yani bakmıyorum, başka bir şey düşünüyorum. Telefona bakıyorum o sırada. Duyguya girmek istemiyorum. Yıprandık zaten. Gerçekten hepimizin duygusallığı da, psikolojisi de, sinir katsayısı da çok fazla yıprandığı için bana böyle ağlamalı, yaslı sahneler iyi gelmiyor. Gelelim bölümde mahalle koruma altına alınmak için bir arada bulundular ve sonra Ömer'in adamı Çitlenbik. Abi ben bu Çınar'dan çok sıkıldım. Gerçekten olanı biteni olduğu gibi anlatmasından, ya bir ağzını fermuarı olsun be kardeş. Adam oradan geliyor, ne oldu, kaç kişi kalıyorsunuz bilmem ne falan derken. Şimdi o Eyüp'ün oraya gelmesinin sebebini anlatacağım size. Ilgaz'ın başı artık beladan kurtulmayacak. Ilgaz her ne kadar Yekta'lara bir oyun oynadığını zannetse de yine kendi başına da bir çorapı örüyorlar. Çünkü Ömer Ilgaz'a kafayı taktı. Çünkü Ceylin'e artık platonik aşık olduğundan hepimiz eminiz. Ilgaz'ı hapse tıkamak ya da Ilgaz'ı bu dünyadan kaldırmak için elinden geleni yapacak. Ilgaz onları ters köşe yapacağım derken kendi kurduğu tuzağa bir nevi düşmüş olacak. Çünkü biliyorsunuz tarihi eser kaçakçılığıyla ilgileniyordu adam. Ilgaz onlara onay vermiş gibi yapacak ve Ömer oradan adamın tarihi eserlerinden bir tanesini bu çitlek Eyüp'le birlikte onların evine, Ilgaz'ın evine koyduracak. Dolayısıyla diyecekler ki en son sahnenin bittiğinde dediler ya soruşturma açılıyor seninle ilgili. Orada da Ilgaz'ı şöyle suçlayacaklar. Sen rüşvet aldın, bu olayın üstünü kapatmaya çalıştın. Her ne kadar iki gün sonrasında bunları ifşa edecek adamları peşine taktıysan da kendine rüşvet aldın ve bakın evinizde de bu rüşvete dair kanıt. Dolayısıyla Ilgaz'a şu an bir soruşturma başlayacak. Ömer'le Yekta'nın ekmeğine yağ sürülecek. Ceylin yine büyük bir çıkmazlı olacak. Bu dava da bir şekilde çözülecek ama artık nedense ne olacak da şaşıracağız, neler olacak da bilmiyorum. Çünkü olayların en sonunda Ömer'le Ilgaz'ın karşı karşıya gelip hem egosal hem de Ceylin'den kaynaklı o son sahnede artık ben Ceylin'in ya Yekta'yı ya da Ömer'i kesinlikle öldürüldüğünü ya da o ortama yine bir komploya kurban gittiğini ve Ceylin'in o suçu üstlendiğini düşünüyorum. Ilgaz'ı eğer öldürdülerse bundaki parmak tabii ki Yekta'yla ya da Ömer'le bağlantılı. Ve Ömer'in arkadaşlar geçen bölümde bir tane kardeş çıktı. Annesi bir babası ayrı. Ben bu çocuğun kesinlikle Haluk'un torunu Burak olduğunu düşünüyorum. Ömer intikam duygusuyla birlikte Burak ortadan kaybolduktan sonra diziye dahil oldu. Hedefleri, düşmanları aynı. Haluk'tan hiç ses seda yok ama çok güçlü bir adam. Bir yerde onun da artık diziye dahil olup bütün bu arka plandaki işleyişle birlikte gizemin çözülmesinde Haluk'un da parmağının olacağını ve baş kahramanlardan birinin o olduğunu, Ömer'i de Burak'ı da manevi olarak onu yetiştirdiğini, Yekta'nın arkasına da, Ilgazların arkasına da onların taktığını düşünüyorum. Ama en sonki mesajda işte bu yüzden bu oldu diye böyle bizi ters köşe yapacak bir şey olursa da merakla bekliyorum. Bu arada bizim Bıldırcınımızla Merve arasında da bence bir elektriklenme olabilir. Şimdi Parla'yla Çınar'dan sonra onlar da olaya dahil olursa double date hmm, yaparlar. <laughs> Çok seviyorum ya. Çok seviyorum. Her şeyi o kadar seviyorum ama en çok da sizi. Böyle işte benim kafa böyle çalışıyor. Bir oraya bir buraya. Yani benim yorumlarım böyle arkadaşlar ama ben yargıdan artık tad almıyorum. Neden tad alıyorsun derseniz gerçekten şu an dizilerde onu da bilmiyorum. En çok sizlerle iletişimde olmaktan tad aldığım için de videoları çekmeye devam ediyorum. Size nasıl geçti duygu? Pars Savcı'nın ölümü ve o sonrasındaki yas süreci size geçti mi? Bana geçmedi. Ilgaz ve Ömer'in arasında olacak bu olaylardan sonra sizce finalde neler olacak? Ilgaz Savcım gerçekten ölecek mi? Neler düşünüyorsunuz? Sizin fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Yorumlara bırakın. Bu arada Derdoloji'ye devam ediyoruz. Instagram'da Güzin ablalık yapıyorum. Online seans isterseniz de aile ve çift danışmanı olarak aşağıdaki maile isteklerinizi, taleplerinizi atın. Organize edelim, seansınızı oluşturalım. İsterim arkadaşlarım. Her türlü bireysel ve kümül olarak sizlere bilgimi, huzurumu aktarmak için ben bu yola canla başla baş koydum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Beni unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.